Merhaba arkadaşlar, tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar biliyorsunuz ki bundan önceki videomuzda S A S Planet nasıl kurulur, nasıl üzerinde çalışmalar yapabiliriz, onun hakkında nasıl indirilir videosunu yayınlamıştım. Eğer ki bilmeyen arkadaşlar olursa videonun üst köşesindeki ünlem işaretine bastıklarında videonun altında S A S Planet nasıl indirilir linki var. Oradan hem izleyip hem de indirebilirler. Bugün S A S Planet üzerinden tümülüsü çalışacağız. Şimdi tümülüs çalıştık, küçük tümülüs çalıştık, kare çalışmadık. Kare bana çok büyük geldiği için bunu pek çalışmıyorum ben bununla. Genelde küçük tümülüsle, e, küçük tümülüsle büyük tümülüs hakkında daha iyi çalışıyorum. Yani daha güzel oluyor. Hem daha basit. Şimdi biz ne yapacağız? Bu, bugün büyük tümülüsü çalışalım. Siz isteyen arkadaşlar olursa e, kare olarak da çalışabilirler. Şimdi gelelim videomuza. Bu an burada ilk başta şu tarafa geliyorsunuz. Koordinat kısmına tıklıyorsunuz. Burada koordinatınızı yazıyorsunuz. Arama tuşuna bastığınızda istediğiniz alana geliyor. Geldikten sonra buradan istediğiniz uyduyu seçin arkadaşlar. Bazıları çalışır, bazıları çalışmaz. Çalışan Mapbox vardı. Ben Mapbox üzerinden bir tane çalışma yapayım dedim. Karambolede bir yere indim. Ee, zaten koordinatlar belli olur. Ne taraf çıktı. İsteyen arkadaşlar sapmasına göre ayarlamasını yapsınlar. Hemen şöyle birazcık çekelim. Şunu da biraz indireyim. Şunu kaldıralım. Bunu da İngilizce yaptım. Arkadaşlar daha iyi anlasın diye buradan tümülüsü tıkladım. Veri gelecek. Veri geldi bu tarafa. Hemen kaydırmasını da yapayım şöyle. Şu tarafa. Buraya geleceğiniz şimdi. Şu tarafa, bu değil. İkinciyi tıkladınız. Tıkladıktan sonra geliyorsunuz Start.
Bittikten sonra geliyorsunuz. Bunu bir kapatalım. Bununla işimiz bitti. Hemen şöyle ekranı bir büyütelim. Geliyorsunuz bu tarafa, şu tarafa tıkladınız. Pardon, şuraya geliyorsunuz kaydet tuşuna, Save as, buradan ne diyorsunuz? Küçük, büyük tümülüs, büyük tümülüs dedik. Okey dedik. Bakın arkadaşlar, şu şekilde büyük tümülüs çıktı. İşaretleme çok güzel başladığı için buradan bir bitiş noktası yapmış. Normalde bu çizgi burada olmuyor. Bakın on numara çok güzel bir S A S Planet'te çizim yapmış. Bunu K M L olarak nasıl alacağız? Buraya geliyorsunuz. Bu tarafa geliyorsunuz. Büyük tümülüs diyor bakın. Sağ tıklıyorsunuz. Export, masaüstü, Google K M L olarak işaretliyorsunuz. Kaydet dediğinizde bu şekilde buraya geldi. Şimdi burayı kapatalım. Bunu da indirelim. Buradan surferimizi açalım. Şuradan da şunu bir işleyelim. Yavaş, yani burayı da biraz hızlandırayım ben size. Buraya gelelim.
Artık videonun sonuna geldik yavaş yavaş. Buradan bir renklendirmemizi yapalım. Dediğim gibi burada e, oda, mezar ya da herhangi bir şey aramıyoruz. Zaten şurada bak bir şey söylüyorum arkadaşlar. Ben normalde çizdiğim resimlerde dikkat ettiyseniz şu oda, bu tünel, şu mahzen falan filan demiyorum. Niye demiyorum? Çünkü her renklendirme başka bir şey çıkartıyor. Mesela şuraya bu renklendirme oda çıkartıyor. Başka bir renklendirme tünel çıkartıyor. Başka bir renklendirme başka bir şey çıkartıyor. Malzeme çıkartıyor. Ya da yaptığınız filtreleme başka bir şey çıkartıyor. Onun için ben bir şey diyemiyorum, tamam mı? Siz analiz yapa yapa bunu bulacaksınız. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşmek üzere.